Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videonun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere yerli ve milli tohumlar. Bizim ata tohumlarımıza ne oldu? Ne durumdalar? Onları konuşacağız. Bildiğiniz üzere Türkiye aldığı tohumların çoğunu İsrail'den, ektiği tohumların çoğunu İsrail'den aldı. F birden sonra verim vermeyen hibrit tohumlardan temin etmektedir. Bu da ülkemiz adına çok büyük bir ayıptır. Bunun önüne geçilmesi için bizim Anadolu'daki gerçek atalarımızın, nenelerimizin, dedele-, dedelerimizin kullandığı tohumları alıp çoğaltıp tekrar kazandırmamız gerek, gerekmektedir. Yani böyle tohum bankaları oluşturmalı. Türkiye bu konuda, e, çeşitli, çok çeşitli zenginlikleri olmasına rağmen biraz geri durumda kalmaktadır. Bunun da önüne geçmek için karınca kararınca Efes tarlasının, e, İzmir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Yolladığı tohumlardan biz de ekeceğiz. Kendi çalışmam da vardı. Yaklaşık bir beş altı yıldır, hatta yedi yıl oluyor. Biber şey yapıyorum. Kendim de tohumlarını alıp kendim de ürettiğim biberler var. Bu da farklı bir şey olarak, şu biberler de nasıl diyeyim, farklı bir kan olarak diyoruz tavukta da, bitkide de farklı bir genetik olarak yine yardımcı olacaktır diğer projeme de. Evet, lafı fazla uzatmadan ilk önce bunları ne yapacağım? Ben birazını riske atmamak için ilk önce yarısını peçetede çimlendireceğim ve ekeceğim. Kalan yarısını da peçetede olumlu sonuç alırsam tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Peçeteden olumlu sonuç alamazsam başka yöntemlere gideceğim. Yani bütün hepsini peçeteyle harcamayacağım. Bir kısmını burada yapacağım. Daha önce Mısır'da yaptım ben bu peçete olayını. Mısır'da tuttu. Çok güzel oldu. Yaklaşık yüzde doksan civarı verim aldım ben bu yöntemden. Ama bu biber, bu tohumlar benim için çok değerli. O yüzden bunlarda sıfır risk olması gerekiyor. Yani en azından üç dört tane bile tutsa benim için, e, gelecek sene için bir sürü tohum demek bu. Bunları burada filizlendireceğim. Ondan sonra başka bir torf ya da toprağı alıp orada gelişimini sürdüreceğim. Sonra, e, yeni yerlerine dikeceğim ve hasat zamanı meyvelerini toplayıp tohumlarını çıkartacağım. Yani burada benim için yemek önemli değil. Bunların tohumlarını üretebilmek önemli. O yüzden bir tane biber bile çıksa benim için bu bin tohum anlamına geliyor. Yani yetişse, meyve vermeye gelse yaklaşık bir bin tohum kadar elde etmeyi planlıyorum bir tane biberden. Yani yemeyeceğim, sürekli kurutacağım, tohumlarını alacağım.
Muhafaza edip saklayacağım. Tekrar yeni seneye isteyenlere de buradan dağıtacağız bu milli tohumumuzu. Bu şekilde İsrail'den de kurtulmuş olacağız. Tüm Türkiye bu şekilde yaparsa. İlk önce ne yapıyoruz? Peçetemizi ıslıyoruz. Şöyle iki kat yapayım hatta. Bunu nemlendireceğiz. Tohumun su ihtiyacını buradan karşılayacak. Ha, tohumları söylemedim ben. Bu yedi kardeş biberi diye geçiyor. Şu gördüğünüz. Bunun tepesinde bir sürü, yani yedi sekiz tane biber oluyor. Şöyle şöyle yedi sekiz tane biber oluyor. Bu topan patlıcan. Belki yaşça büyük olanlar bilir. Eskiden çok ekiliyordu bu. Bu da fındık domates. Bunu da eskiler bilir yine. Şu an kaldığımı bilmiyorum ama ben de anne babamdan duyduğuma göre, ufakken gördüğüme göre biliyorum. Bunu pamuğun içine ekerlermiş. Pamuğun içinde toplayıp yerlermiş eskiler. Evet, biber tohumlarımızdan şöyle çok yakın olmayacak şekilde, çünkü bunlar kök verecek, filiz verecek. Biraz daha ıslatalım. Yakın olmamaları gerekiyor ki gelişimleri daha düzgün olsun. Yaklaşık on gün civarı burada bekleteceğiz. Ondan sonra alıp başka bir kaba ekeceğiz filizlenen tohumlarımızı. Şöyle yeter sanırım. Kalanını da saklayacağım yine, ne olur ne olmaz diye. Şöyle kapatıyoruz. Bir daha suluyoruz. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra hafif bastırıyoruz. Ve bir tane poşetin içine koyup ağzını kapatacağız. Bu kadar. Poşetin içine koyacağız ve ağzını kapatacağız. Yaklaşık burada on gün civarında bekleyecek bu tohumlarımız. Şöyle İçinde bir miktar hava kalacak ama dışarıdan yeni hava girişi olmaması gerekiyor. Çok güneş görmeyen, yani doğrudan güneş görmeyen bir yerde on gün boyunca muhafaza edeceğiz. Aynen bu şekilde. İçine hava almayacak. Bu içindeki nemi buharlaşacak buralara. Oradan tekrar damlayacak. Bu şekilde biberimiz burada on gün, on beş gün yetişecek. Diğer tohumlarımız da aynı şekilde kökleri çıkmaya başladığında, filizlenmeye başladığında toprağa alacağız. Toprağa alıp sonra orada daha da gelişmesini bekleyeceğiz. Orada gelişince de başka daha büyük bir saksıya alacağız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu projemizi beğendiyseniz beğenip